Muhterem izleyenlerimiz, Duhan suresi 29. ayetinde Allah Azze ve Celle onlara GÖKLER ve yer ağlamadı, onlara mühlet de verilmedi buyuruyor. Bu ayet Kur'an'da bu konudaki tek ayettir. Göklerin ve yeryüzünün ağlaması. Kafirler için gökyüzü ağlamaz, yeryüzü de ağlamaz. Günümüz yazar ve tefsircilerimizden bir kısmının aklına bu yatmıyor. Gökyüzünde melek ağlamadı, yeryüzünde de insanlar ağlamadı diye mana vermişler. Uzak bir ihtimalle doğrudur. Eğer bu konuda hadis, sahabe ve tabi'in sözü olmamış olsaydı bu manayı alırdık. Fakat sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam rivayete göre göklerin de yeryüzünün de mümin için ağlayacağını ifade ediyor. Bir hadisinde sevgili Peygamberimiz gurbette bir mümin ölse ve onun için hiç kimse ağlamasa ona GÖKLER ve yer ağlar buyuruyor. Tesbih edebilen yaratılmışların hepsinin ağlaması normaldir. Çiçeklerin üzüldüğünü ve sevindiğini ispat eden günümüz teknolojisi inşallah bunu da açıklayacaktır.